Evet.
Örnek budur.
Evet.
Dolayısıyla e, bugün mühendislik fakültelerinden, sağlık fakültelerinden, öğretmenlik alanlarından yetişmiş olan adaylarımız da tabii ki bizim öğrencilerimiz, bizim kardeşlerimiz.
Hı hı.
Bunların da bu alanlara, yani kadrolara ihtiyacı var. Öğretmenlerle ilgili kadro sıkıntımız yok mu? Var. Ama öğretmenler daha çok e, medyada yer aldıkları için daha fazla kadro alabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunu söylediğimiz zaman öğretmenlerden yoğun bir tepki alıyoruz. Ee, ama e, maalesef gerçek bu. Şimdi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunları iki yıldan beri, bir buçuk iki yıldan beri bunu dile getiriyor. Deniyor ki bizim alanımıza biz hizmet verelim.
Hı hı. Hı hı.
Biz nasıl bir mühendisliğin, e, mühendisin e, dahil olabileceği ya da kadro alabileceği bir alana yerleşemiyorsak, biz gidip bir öğretmenlik yapamıyorsak, öğretmenler de bizim kadromuza gelmesin şeklinde.
Hı hı. Aslında siz sözünüzü kesiyorum ama yani İ B F'liler aslında kötü bir şey demiyorlar burada.
Hayır.
Kötü bir istekleri yok.
Hayır.
Sadece istekleri, şimdi Fen Edebiyat Fakültesi öğrencilerini e, ve mezunlarını kızdırmak değil amacımız tabii ki.
Tabii ki elbette.
Ama e, dedikleri şey dediğiniz gibi e, biz e, madem bu branştayız, branşımıza göre bir e, kadroya atanalım ve sizler de e, ilk önce en azından deneyeceğiniz e, kadro ve branş e, kendi branşınız olsun diyorlar.
Eğitilmişiz. Evet. Evet. Yani ben bunun eğitimini almışım.
Almışım.
Oturttuğunuz zaman ben bu hizmeti vatandaşa vermeye başlayacağım.
Evet.
Başlayabileceğim. Ama farklı bir fakülteden mezun aldığınızda, aday aldığınızda bu memura bir yıl boyunca siz bu işle ilgili eğitim vermek zorundasınız.
Hı hı. Evet.
Bu işleri öğretmek zorundasınız. Eğittik, bir yıl boyunca eğittik ve artık oturttuk, verim almaya başladık.
Evet.
Ertesi yıl, ertesi yıl mühendislikle ilgili farklı bir bakanlığın ya da farklı bir kurumun kadro açtığını varsaydığımızda bu aday kurumlar arası yatay geçiş yapmak yoluyla, suretiyle bu alandan, örneğin biz sosyal güvenlikle ilgili bir mühendisi eğittik, yetiştirdik, artık verim alacağız derken bir bakıyoruz ki bizim mühendisimiz ya da öğretmenimiz e, ertesi yıl öğretmen alımlarında müracaat etmiş, yerleşmiş, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kapısından bakıyoruz ertesi gün hiç memur kalmamış.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Geçtiğimiz yıl e, Türkiye İş Kurumu'nda, İş Kurumu'nda İstanbul'un bir şubesinde, e, ben tabii ki mesleğim gereği çok e, kurumlara girip çıktığım için rahatlıkla bunu söyleyebiliyorum ve e, oranın yetkilileriyle de bu sıkıntıları sürekli paylaşıyoruz.
Hı hı.
Bir gün önce gittiğim e, kadro, yani masalar doluyken ertesi gün bir baktım e, kurumda personel kalmamış.
Hı hı.
Sordum müdüre, dedim ki hayırdır, ne oldu personel? Dedi ki e, herkes e, öğretmenler öğretmenlik alanlarına yerleşti kendi mesleklerini yapmak için.
Evet.
Ben dedi memursuz kaldım. Bundan sonra vatandaş oturup e, masada ben hizmet vermeye başlayacağım. Yani esas temel sorun bu. İ B F'linin bir başka kuruma gitme olasılığı yok. Memur olarak atadığınız zaman emekli olana kadar ila nihai orada kalacaktır.
Evet. Ömür boyu. Hı
Dolayısıyla e, genel idare hizmetleri kadroları hakikaten bugün ülkemizde e, önemli e, alanları işgal ediyor. Genel idare hizmetleri her vatandaşın mutlak surette başvuracağı bir e, mercidir, bir masadır.
Hı hı. Hı hı.
Bugün Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidersiniz, e, vatandaş olarak işimiz düşer, nüfusa düşer, tapuya düşer, gümrüğe düşer vesaire.
Tabii.
Bütün bu alanlara bizim her gün işlerimiz düşer ve buralarda kaliteli hizmet alabilmek adına biz buralara eğittiğimiz adaylarımızı yerleştirelim ki olarak hem hizmet kalitemiz artsın, vatandaş olarak da e, istediğimiz e, hizmeti rahatlıkla alabilelim.
Hı hı.
Örneğin Sosyal Güvenlik Kurumu ile ilgili ben e, çarpıcı birkaç örnek verebilirim.
Evet.
Şimdi vatandaş e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidiyor ve oradaki memura diyor ki benim şu şekilde bir sorunum var.
Hı hı.
Emeklilikle ilgili bir sorunu var. Oradaki memur eğer bu alanda yetişmemiş ise, belli eğitimleri almamış ise vatandaşa yanlış bilgi veriyor ve vatandaş da yıllarca e, belki mağdur oluyor.
Hı hı.
Ve bunun binlerce örneğini tek tek vermek mümkün.
Hı hı.
Dolayısıyla buralara dört yıl boyunca eğittiğimiz, bu okullarda eğitimini verdiğimiz adayları alalım, yerleştirelim ki bu vatandaşlarımızın da mağduriyetini ortadan kaldırmış olalım.
Hı hı. Evet, şöyle bir durum var tabii ki. <clears throat> Şimdi e, İ B F'li başka bir kadroya geçemez ama e, Fen Edebiyat Fakültesi ya da başka branştan e, kişiler geçici olarak, değil mi?
Geçemez. Evet.
E, geçici hizmet veriyorlar buralarda ve hani e, para kazanmak amacıyla e, bu yerlere giriyorlar, kendi branşları olmayan e, kadrolara yerleşiyorlar ve daha sonra kendi kadroları açılınca geçiyorlar.
Evet. Tabii şimdi örneğin e, Yurtkur'a, gümrüğe mühendis aldık. E, ya da e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na ya da İşkur'a örneğin e, Orman Fakültesinden mezun olmuş bir e, orman mühendisimiz kendi alanıyla ilgili e, bir atama e, yapamamış ise, yani yerleşememiş ise o zaman e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na memur oluyor. Ertesi yılda kendi alanındaki kadroya rahatlıkla yatay geçiş yoluyla geçebiliyor.
Hı hı. Evet, bir telefonumuz var, önemli bir telefonumuz var ve telefon attığımızda Ali Işık var, Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili. Merhabalar Sayın Işık.
Merhaba efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz, hoş geldiniz. Ee,
Hoş bulduk, hoş bulduk. Kolay gelsin.
sağ olunuz. Biliyorsunuz bugün İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin e, mezunlarının K P S S ile atanma sorunlarını işliyoruz Özgür Kaya'yla. E, ve sizi de e, konuk etmek istedik programımıza ve siz de çalışma hayatıyla ilgili e, sorunlarla en fazla ilgili olan e, kişilerdensiniz ve bu konuyu da zaten mecliste e, gündeme taşıdınız.
Evet.
E, ve biz de size İ B F'lilerin yani İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunlarının sorunlarıyla ilgili sorularımızı yöneltmek, düşüncelerinizi almak istedik. Siz neler söylersiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle tabii geçen yasama döneminde İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunlarımızın e, devlet dairelerine yerleştirilmesiyle ilgili sorunları dile getirmeye özen gösterdim.
Hı hı. Evet.
Ancak e, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi ve diğer lisans mezunlarının çok ciddi sorunlar içerisinde olduğunu hepimiz bilmekteyiz.
Evet.
Türkiye'de üniversite mezunu işsiz oranı her geçen yıl giderek arttığı için ve hemen hemen tüm üniversitelerimizde de İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunları e, çoğunluklu olarak bu fakülteler oralarda olduğu için bulunduğundan dolayı ciddi anlamda bu grubun sorunları büyüdü.
Evet.
Şimdi bunların temel sorunlarından birisi bunların çalışacağı yerlere diğer lisans mezunlarının atama sırasında yerleşip daha sonra ilk fırsatta da kendi mesleklerine uygun alanlara kayma imkanını tanımış olması.
Hı hı.
Yani İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunlarının çalışması gereken yerlerde diğer lisans mezunları da aynı hakkı alınca bu grubun hakkı bir ölçüde sınırlandırılmış oluyor. O anlamda İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunlarının da diğer lisans mezunları gibi diğer alanlara e, yerleştirilebilecek şekilde dönüştürülmesi kaçınılmaz hale gelmiştir.
Evet.
Hem bu eşitlik ilkesi açısından önemlidir, hem de bu gruptaki birçok gencimizin mağduriyeti açısından önemlidir.
Hı hı.
Ancak bu dönem ciddi anlamda yaşanacak bir sorunu bugünlerde e, kamuoyu yavaş yavaş tartışmaya başladı.
Hı hı.
Yapılan en son K P S S sonuçları dikkate alındığında bu sınav sonuçlarına göre şimdiye kadar hiç başarı gösteremeyen bazı illerin, özellikle Güneydoğu'daki bazı illerin ilk sıralara yerleştirilmiş olması, bu sınavın yapıldığı gün Beyaz Kale isimli bir dergide soruların basılmasıyla gündeme gelen tartışmaları artırmıştır.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu sınavda P K K aracılığıyla sorular birilerine ulaştırılmış ve son açıklamalara göre de Güneydoğu'daki illerin e, adayları en üst sıralarda puanlar almıştır. Özetle şunu söylemek istiyorum. Bu dönemde son yapılan K P S S sonuçlarına göre yapılacak atamalarda Anadolu çocukları bu kadrolara dışarıdan bakacak. P K K ile bağlantısı olanlar da bu önümüzdeki iki yıl içerisinde tüm bu kadrolara yerleşmiş olacaklardır. Türkiye'yi bekleyen en büyük tehlike budur. Artık İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunlarının sorunu olmaktan çıkmış, Türkiye'deki tüm üniversite mezunlarının sorunu haline gelen bir önemli konuyla karşı karşıyayız. Ben bu vesileyle bunu da sizlerle paylaşmaktan yarar gördüm. Ama İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunlarının Şimdiye kadar muhatap olduğu mağduriyetin giderilmesi mutlaka gerekiyor. E, o anlamda onların da diğer alanlara verilen haklar gibi birçok yere başvurularının yapılması sağlanmalıdır. Biz bunu meclis çatısı altında tekrar e, ikinci yasama dönemi başladığında Ekim ayından itibaren yeniden gündeme taşıyacağız. Ama onunla beraber biraz önce işaret ettiğim K P S S sonuçlarının adaletli olmadığı, bir kesime avantaj tanıdığı, daha önceki dönemlerde başka kesime, şimdiki sınavda da bir başka kesime el altından bu soruları sızdırılmış olması Anadolu çocuklarının hakkının yenmesi anlamına gelir. Bunun takipçisi olacağız. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu konuda ne yapılması gerekiyorsa sonuna kadar gençlerimizin hakkını savunmaya özen göstereceğiz.
Evet Sayın Işık, e, Sayın Işık, e, Sayın Işık teşekkür ediyoruz. Bu konuyla ilgili çözüm öneriniz nedir? Yani biraz evvel bir cümle ettiniz. E, dediniz ki diğerlerine tanınan, diğer fakülte mezunlarına tanınan e, geniş e, seçenekleri bu fakülte mezunlarına da tanınmasını istiyorum dediniz.
Evet.
Çözüm öneriniz bu mu? Başka bir çözüm öneriniz var mı?
Elbette. Bu olmalı, bu olmalı veya diğer fakülte mezunlarına e, tanınmış olan bazı hakların İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunlarına tanınması gerekiyor. Bu dengeyi Ö S Y M'nin, YÖK'ün ve diğer Devlet Personel Başkanlığı'nın kurması gerekiyor. Şimdi birbirinden bağımsız çalışan kurumlar hangi okulda neyin mezun olduğunu bilmeyen insanlarla dolu.
Evet. Evet.
Dolayısıyla hükümet bunları bir araya oturtup bu asıl ihtiyaçlar neyse bu koordinasyonu sağlaması lazım.
Yapmalı diyorsunuz. Evet.
Özellikle İktisadi İdari Bilimler Fakültesi merkezinin gidilen bir çözümü mutlaka bulunması gerekiyor.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Işık. Ee,
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Kolay gelsin diyorum size.
çok İ B F mezunları da sizin çalışmalarınızdan haberdarlar ve inşallah bu konuda en kısa zamanda çözüme kavuşur diyoruz. Çok sağ olunuz. Evet, e, şimdi reklamlar birazdan e, C H P, Cumhuriyet Halk Partisi e, İstanbul Milletvekili Faik Tünay ve e, Adalet ve Kalkınma Partisi İzmir Milletvekili Rıfat Sait de bizimle birlikte olacak. Telefon bağlantısı yapacağız e, ve ne diyoruz? Şimdi reklamlar, birazdan buradayız.